Sevgili boğalar, hepinize merhabalar. 26 Ekim haftasına sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta itibariyle gökyüzü gündemimizde burç değişiklikleri var. Hem Merkür hem Venüs burç değiştirecek. Aynı zamanda da burcunuzda gerçekleşecek bir dolunay yaşanacak. Bakalım şimdi sizi neler bekliyor, nasıl etkileneceksiniz bu hafta? Evet, 28 Ekim itibariyle, çarşamba günü itibariyle Merkür Terazi burcuna geriliyor. Biliyorsunuz ki Akrep burcundayken ilişkilerinizle ilgili konuları önünüze getirmişti. Şimdi çalışma hayatınızı, sağlığınızı ve gündelik işlerinizi temsil eden alana gerilediğinden dolayı burası hani sizin özellikle işle ilgili konularda belki eskiden çalıştığınız yerden tekrar teklif almak ya da daha önce gelen bir teklifin yeniden gelmesi durumları söz konusu olabilir. Ama her halükarda elinizdeki işleri bitirmek, yarım kalan işlerinizi bitirmek için harika bir zaman olacaktır. Retrolar özellikle böyle elimizin gitmediği işleri bitirmek için uygun zamanlardır. Üzerinde çalıştığınız daha önce bir projeniz vardı, yarım kaldı. Dönüp buna bakabilirsiniz. Detoks yapabilirsiniz tabii ki bu esnada. Güzel bir detoks zamanı olacaktır sizin için ama mutlaka sağlıkla ilgili problemlere dikkat etmenizi, eski bir rahatsızlığınız varsa onun nüksetmesi söz konusu olabilir. Ama dediğim gibi hayatınızın geneli itibariyle yarım kalan, elinizde böyle uzun süredir sürüncemede olan şeyler varsa onları halletmek için çok güzel zaman olacaktır. Ve tabii ki iş hayatınızda da eski konuları gündeminize getirebileceğinden dolayı 4 Kasım'a kadar biraz dikkat etmekte, en azından farklı bir gözle bakmaya çalışmakta yarar var bu konulara. Ve gelelim aynı gün 28 Ekim tarihinde Venüs Terazi burcuna geçiyor. Yani sizin yine çalışma hayatınızda gündelik rutinlerinizi ve sağlığınızı temsil eden eve geçtiğinden dolayı Venüs biliyorsunuz sizin burç yöneticinizde olmasından dolayı önümüzdeki 21 Kasım tarihine kadar önümüzdeki günler boyunca biraz daha iş hayatınızda olacaktır tabii ki dikkatiniz. Burç yöneticinizin oraya gitmesi çünkü dikkatinizi oraya odaklamanızı sağlayacaktır. Ve tabii ki iş hayatınızla ilgili güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Belki işte bir ödül olabilir, bu prim olabilir, yeni teklifler anlamında da yine sizin için sürprizlere gebe olabilir bu durum. Venüs biliyorsunuz astrolojideki küçük iyicil dediğimiz gezegendir. O yüzden onun olduğu yerde biraz daha şans ve fırsatlar vardır ki Venüs zaten Terazi burcunun da yöneticisi olduğu için çok kuvvetli olduğu bir alanda. O yüzden size getireceği şans ve fırsatlar da çok daha güzel olacaktır bu manada. Ve tabii ki iş hayatında çok daha stratejik, çok daha diplomatik ilerleyebilirsiniz. Bir şeyleri yoluna koymak için de güzel zamanlardır. Ama tabii ki 4 Kasım'a kadar Merkür'ün retro olduğunu unutmayalım. Ondan sonraki zamanda buna çok daha rahat eğilebilirsiniz. Ve gelelim 31 Ekim Cumartesi itibariyle evet Boğa burcunda bir dolunay yaşayacağız. Sizin burcunuzda gerçekleşecek bu dolunay ve saat 17.49'da olacak. Dolayısıyla bu dolunay aslında biraz ilişkilerinizle ilgili konularda size yeni gündemler getirecektir. Her ne olursa olsun bu dolunaya zaten bir Uranüs gerçeği eşlik ettiğinden dolayı gelen her neyse beklenmedik şekilde gelecektir. Sürprizlerle gelecektir. Şimdi haftalık videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü tam olarak orada anlattığım şeyleri aslında yaşıyor olacaksınız. Bir uyanış gibi olabilir sizin için. Uzun süredir devam eden ya da işte bir süredir devam eden bir ilişkiniz vardı. İlişki içerisinde kaos yaşıyorsunuz. Belki bu arada sadece özel ilişkiler değil bunlar. Hani özel ilişkilerden bahsetmiyorum ama hayatınızla ilgili genel itibariyle ilişkiler için bir şeyler getirecek size. Dediğim gibi bir süredir devam eden ilişkiniz var. Kaos yaşıyorsunuz bunun içerisinde ya da işte kendinizi kandırıyorsunuz bir şekilde. Bir şekilde alanınızı korumaya çalışıyorsunuz. İşte burada artık bundan vazgeçebilirsiniz. Ani şekilde ilişkilerinizde kopuşlar yaşanabilir. Özellikle temeli çok sağlam olmayan ilişkiler yaşıyorsak. Bu anlamda tabii ki gizli kapaklı bir şeyler varsa ilişkilerinizde bunlar önünüze gelebilir. Bunlar ayan beyan ortaya çıkabilir aslında. O yüzden önemli bir dolunay olacaktır sizin açınızdan. Belki de bir karar aşaması, evliliğinizde, ilişkinizle ilgili bir karar aşaması ya da ticari ortağınız varsa onunla ilgili konularda da bir karar aşamasına gelebilirsiniz. Ama tabii ki bu sizin yükseleninizde gerçekleşeceğinden dolayı, birinci evinizde gerçekleşeceğinden dolayı hayatınızın her alanı ile ilgili kararlar, başlangıçlar, bitişler getirebilir. Önemli bir dolunay olacaktır sizin açınızdan. Ve bu dolunay tabii ki önümüzdeki 14 gün boyunca da etkili olduğundan dolayı dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Ama tabii ki gelen her neyse mutlaka size hayırıyla gelecektir. Çünkü dolunay yöneticisi olan Venüs Şiron'la karşıt açıda. Şu an göremeseniz bile bir süre sonra o konfor alanından çıkmanın getirdiği o acıyı atlattıktan sonra, belki de şoku atlattıktan sonra bir süre sonra o olay içerisindeki hayrı mutlaka hepimiz görüyoruz. O yüzden biraz zaman vermek iyi olur kendimize. Ve gelelim 1 Kasım Pazar itibariyle Merkür ve Satürn arasında bir olumsuz açı gerçekleşecek. Dolayısıyla bu özellikle iş hayatınızda dikkat etmeniz gereken bir açı olacaktır. Sağlığınızla ilgili konularda dikkat etmeniz gereken bir açı olacaktır. İş hayatınızda ben bilirim demek, bir şeyleri özellikle işte haklılık haksızlık mücadelesine döndürmek sıkıntı yaratabilir. Aynı zamanda sağlığınızla ilgili konularda da bir takım böyle zorluklar getirebilir size. Özellikle bel böbrek bölgenize de dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü terazi burcunda olduğu için sağlık eviniz, bel böbrek bölgeleriniz hassas olacaktır sevgili boğalar. Buralara çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum.
Ve dolayısıyla iş hayatında yanlış anlaşılmalara da açık bir zaman olacaktır. Kendinizi ifade etmekte, istediklerinizi almakta zorlanabilirsiniz. Biraz sakin olalım. Yurt dışı bağlantılı bir iş yapıyorsanız ya da yurt dışı bağlantılı bir işten haber bekliyorsanız bununla ilgili de yine belki olumsuz bir haber almanız da söz konusu olabilir. Bu açıda pazar günden itibaren birkaç gün boyunca etkili olmaya devam edecek. Evet, size anlatacaklarım bu kadar. Umuyorum güzel bir hafta olur, sakin bir hafta olur hepimiz için. Bolluk, bereket, şans, sağlık sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.